Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane arkadaşımızın hayalini gerçekleştireceğiz. Hayali ne kadarsa o kadar. Mesela D L isterse D L vereceğim arkadaşlar yani. Bakalım ne gelecek hayal, hayal, ay, hayali işte gerçekleştireceğimiz. Kendimi de göstereyim mi isterseniz? Durun arkadaşlar, bir bug'a girdi herhalde. Bir de ben gireyim hemen. Sonra göstereyim kendimi. Arkadaşlar bazen konuşma, konuşamıyorum. Unutuyorum kelimeleri yani. Arkadaşımız bekliyordu bize Word galiba. Bakalım. Bir dakika, benim haritam dört B dört F T arkadaşlar. Bakalım burada mı? Çocuk yeni yüklemiş arkadaşlar hesabı. Dünden önceki gün yüklemiş galiba arkadaşlar. Ben de işte çocuğa bir şey olmuş. Aha geldi arkadaşlar. Ben hemen hayalini gerçekleştirince geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşımızın bağlantısı geçti. Bekleyeyim hemen, ona gelir mi? Gelmezse başka bir arkadaş bulacağım. Aa geldi arkadaşlar arkadaşımız. Hemen bakalım ne isteyecek bizden. Bence V L falan isteyecek. Bakalım ne istiyor arkadaşlar. Ben de çok merak ettim ya. Çok şüpheleniyorum arkadaşlar şimdi ne isteyecek falan diye. Şu an. Aa yazdı. Abi bana Electro Wings ve Winter Wings. Ne? Arkadaşlar veriyorum. Allah kardeşim. Aldı. Takacak mı? Taktı. Uf, çok güzel yakıştı aslında. Bir de Winter Wing. Bende bir tane var ya. Of. Vay çakal, onu da aldı. Ama ne yapalım, hayal gerçekleştiriyoruz. Like atarsanız siz de gelirsiniz arkadaşlar. Ben Arif diye bir tane kardeşimizin hayalini gerçekleştirdim. Diyeyim ki başka bir isteğin var mı diye. Başka bir isteğin var mı dedim. Yazıyor arkadaşlar.
Ay çok şüpheleniyorum. Yazdı on V L varsa abi versene abi diyor. Bende kaç V L var? on bir. Bana bir world lock mu kalacak yani? Al lan kardeşim, yine şanslısın ha. Of. Ben de bari setimi giyeyim. Yok bunu giymeyeceğim, bunu giyeceğim. Olsun güzel oldu ha. Dur bir dakika. Şunu da alayım. Bir de diriyat koyayım yanımda. Güzel oldu aslında her setim. Mafya şeyini de takayım böyle. Uf. Güzel oldu. Daha yoksa bir şey videoyu kapatacağım. Bakalım ne yazıyor. Ya çok kötü mü bir şey? Çok güzel mi? Winter seti istiyorum. Abi arkadaş her şeyimi aldın. Tamam hadi al ya. Hadi bir de hediye vereceğim ona arkadaşlar. Aldı. Alana var mı acaba da? Ay bir de hadi ona hediyem. Diriot pet. Al. Giyecek mi acaba? Dur giy diyeyim arkadaşlar. Giy. Bakalım. Oo, çok güzel oldu. Güzel oldu aslında. Benim de burada arkadaşlar şeylerim olmuş. Sonra alırım. Arkadaşlar kanala abone olursanız, like atarsanız yirmi abone çekiliş var böyle. Bir hayal gerçekleştireceğim. Yani arkadaşlık ekleyebilirim arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim, bay bay.